Hello everybody. In today's lesson we are going to review passive voice. I believe that you all have studied passive voice before, but now we are just going to review it. Of course, not in English, but in Turkish. Let's start. Pasif yapı veya edilgen yapı deyince ne anlamamız gerekiyor? Eğer bir cümlede özne fiili yani eylemi gerçekleştiriyorsa, yapıyorsa o cümle aktiftir. Ben kapıyı boyarım cümlesini düşünelim. Yani Türkçe'de ben kapıyı boyarım demeyiz. Kapıyı boyarım deriz ama İngilizce'de e, her cümlede özneyi yazarız. O yüzden ben ifadesini yazıyorum. Kapıyı boyayan kim? Ben. Yani boyama işini, boyama eylemini gerçekleştiren, yapan kim? Ben. Yani öznemiz var ve bu özne boyama işini yapıyor. O zaman biz böyle cümleye aktif cümle diyoruz. Eğer fiili yapan, gerçekleştiren değil de yapılan iş vurgulanıyorsa, yani kimin boyadığı üzerinde değil de yapılan iş üzerinde duruluyorsa o cümlede pasiftir. Yani kapı boyanır. Burada kimin boyadığı üzerinde durulmuyor. Yapılan iş, yani kapının boyanması vurgulanıyor. Yani burada gördüğünüz gibi kapının kim tarafından boyandığı da belli değil. İşte böyle cümlelerde biz pasif yani edilgen yapı diyoruz. Bir örnek daha verelim. Onlar süt içerler. Kim süt içer? Onlar. Onların yaptığı eylem, fiil nedir? Süt içmek. Süt içme eylemini, fiilini kim yapıyor? Kim gerçekleştiriyor? Onlar. Kuralımız neydi? Eğer bir cümlede özne fiili gerçekleştiriyorsa, özne fiili yapıyorsa o cümle aktiftir. Burada özne onlar. Süt içmek fiilini yapıyor mu? Yani onlar süt içiyor mu? Evet, içiyor. Öyleyse bu cümle aktif.
Süt içilir. Kimin yaptığı belli mi? Hayır. Ama sütün içilmesi vurgulanıyor. Yapılan iş vurgulanıyor. Özneden bahsedilmiyor bile. İşte böyle cümlelere veya böyle yapılara pasif veya edilgen yapılar diyoruz. Diğer örnekleri konuşmuyorum. Mantık anlaşılmıştır. Pasif yapı denilince aklımıza be artı fiil üç gelmesi gerekiyor. Be dediğimiz şey olmak fiiliydi. Fiil üç, fiillerin biliyorsunuz birinci halleri var, ikinci halleri var, üçüncü halleri var. Tabii be deyince de aklımıza be'nin kendisi, am, is, are, was, were, being, been gibi e, şekiller geliyor, gelmesi gerekiyor. Yani be deyince aklımıza sekiz tane şekil gelmesi gerekiyor. Ama biz bu ünitede e, sadece geniş zamanla ilgili yapıları pasife çevirmeyi öğreneceğiz. Dolayısıyla biz sadece burada da yazdığım gibi geniş zamanın pasif şeklini, geniş zamanlı e, cümlelerin pasif şekli üzerinde duracağız. Ve sadece am, is, are üzerinde konuşacağız. Hocam niçin onlar üzerinde konuşuyoruz? Tekrarlayalım. Burada vereceğim örneklerin hepsi, yani aşağıdaki bu örneklerin hepsi geniş zaman ve biz bu örnekleri nasıl pasif yapacağımızı anlatacağız. Be'nin sekiz tane şekli var dedik ama biz sadece geniş zaman üzerinde, yani present simple veya simple present üzerinde duracağımız için am, is, are'dan bahsedeceğiz. O zaman bir cümleyi pasif yapmak için ne yapmak lazım? Onu bir anlatalım önce. Diyor ki bir cümleyi pasif yapmak için önce cümlenin nesnesi bulunur. Bakalım. Ben kapıyı boyarım. Ben neyi boyarım? Kapıyı. Yani o zaman ne, neyi soruları cümlenin nesnesi. Nesnesi o zaman neymiş bu cümlenin? Kapı.
Yazılan bu yeni özneye uygun olarak am is are'dan biri seçilir. Yeni öznemiz yani I paint the door. Biz bu cümleyi pasif yapmaya çalışıyoruz. Nesneyi bulduk. Nesneyi cümlenin başına, yani yeni cümlenin öznesi olarak yazdık. Peşine am is are'dan bir şey yazmam lazım. Tekil olduğu için is yazdım. Sonra ne yapıyorduk? Be artı fiil üç. Ben kapıyı boyarım. Yani o zaman fiilimiz boyamak. Tabii şunu bilmemiz lazım. Bu fiil düzenli mi düzensiz mi? Düzenli bir fiil. The door is painted. The door is painted. Düzenli olduğu için E D geldi ve üçüncü haline geçti. Ne oldu şimdi anlamı? Kapı boyanır. Kapı boyanır. Ben kapıyı boyarım. Burası ben kapıyı boyarım. Kapı boyanır. Dördüncü maddemiz ise eğer cümlemizin öznesi ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi bir zamir ise özneyi eklemeye gerek yok. Ama Ali, Mehmet vesaire gibi bir isim ise by edatı ile birlikte özneyi de ekleriz. Şimdi ne demek istediğimizi bir de anlatmaya çalışalım. Diyor ki burada, aynı örneği tekrarlayacağım şimdi. Ben kapıyı boyarım. Ne yapıyorduk? Cümlenin nesnesini buluyorduk. Nesnemiz the door. Yani kapı. Sonra ne yapıyorduk? Be artı fiil üç. Hocam be yazacağız ama am mi yazacağız, is mi yazacağız, are mi yazacağız? Hocam az önce sekiz tane var dediniz. Şimdi niye üç tanesini söylüyorsunuz? Bize verilen cümle geniş zaman. Yani bunun adı neydi hatırlayalım. Onun adı present simple veya simple present. Yani geniş zaman. O zaman biz de aşağıda olmak fiilinin, hocam olmak fiili neydi ki? Yani B'nin şimdiki zamandaki şekillerini kullanırız. Yani present forms. O ne hocam? Yani am, is, are.
O zaman hocam the door dediğimize göre, yani kapı yazdığımıza göre kapıdan sonra gelecek olan am mi, is mi, are mı? Is. Sonra neydi fiilimiz? Boyamaktı. Yani fiilimiz buydu. Ama üçüncü halini yazmamız lazım. Küçük yapalım onu. Kapı boyanır. Ve ne demiştik? Eğer cümlemizin öznesi ben, sen, o, biz, siz, onlarsa özne yazmamıza gerek yok. Ama Ali, Veli ise yazmamıza gerek var. Burada ne diyor o zaman? Onu Türkçesinde söylemiş olalım. Kapı boyanır. Onlar süt içer. Onlar süt içer. Onlar ne içer? Süt. Yani cümlemizin, yeni cümlemizin öznesi süt. Sonra ne yapıyorduk? Am is are'dan hangisi gelecek ona karar veriyorduk. Süt sayılamayan bir isim, yani tekil is. Sonra fiilin üçüncü halini yazıyorduk. Hatırlayalım. Drink birinci hali, drunk ikinci hali, drunk üçüncü hali. O zaman biz üçüncü halini yazıyoruz. Yani süt içilir. Ve kuralımız neydi? Kuralımız eğer cümlemizin öznesi ben, sen, o ise yazmamıza gerek yoktu. Yani burada ne yazıyor şimdi? Süt içilir. Üçüncü örneğimiz, insanlar yörüklerin oyunlarını, insanlar yörüklerin oyunlarını izlerler. Ve yörüklerin gösterilerini izlerler. O zaman cümlemizin, yeni cümlemizin öznesi yörüklerin göstergeleri. İnsanlar neyi izler? Yörüklerin göstergelerini. Peki yörüklerin e, gösterileri, gösterileri dediğimize göre çoğul, yani are. Fiilin üçüncü halini yazmamız lazımdı. Fiilimiz view. Bu da düzenli bir fiil. Viewed. Yani yörüklerin gösterileri izlenilir. Yörüklerin gösterileri izlenir.
Yörüklerin gösterileri ve oyunları izlenir. Askeri bando müzik çalar. Bir askeri bando müzik çalar. O zaman müzik askeri bir bando tarafından çalınır. Yani askeri bando ne çalar? Müzik. Yani cümlemizin nesnesi müzik. Hemen aldık ve yazdık. Sayılamayan bir isim müzik. Is yazdık. Sonra fiilimiz play'di. Üçüncü halini yazmamız lazımdı. Müzik çalınır. Müziği kim çalar? Müzik kim tarafından çalınır? Askeri bando tarafından. By ile eklememiz gerekirdi. A military band. Yani askeri bir bando tarafından müzik çalınır. Veya müzik askeri bir bando tarafından çalınır. Son örneğimiz, insanlar cirit yarışmaları düzenler. İnsanlar, kişiler cirit yarışmaları düzenler. İnsanlar ne düzenler? Cirit yarışmaları. O zaman cirit yarışmalarını aldık. Yani yeni cümlemizin öznesi bu. En başı onu yazacağız. Cirit yarışmaları. Sonra ne yapıyorduk? Yardımcı fiil. Cirit yarışmaları dediğimize göre are. Sonra fiilin üçüncü hali. Fiilimiz neydi? Arrange, düzenlemek, organize etmek. Ama üçüncü halini yazıyorduk. E D eklememiz lazım. Ama fiil E ile bitiyor zaten. Yani o zaman sadece hani tekrar böyle yazalım. D eklememiz lazım. O zaman cirit yarışmaları düzenlenir. İnsanlar dediğine göre her e, belli bir özel isimden bahsedilmiyor. Dolayısıyla yine yazmamıza gerek yok. Ha, ille de yazmamız gerekirse by people.
Son bir örnek daha verip noktaya koyalım. Sekizinci örneği yapalım kısa. Altıncı örneği yapalım, sırayla gitmiş olalım. Ne diyor bize? Onlar festival alanında, festival bölgesinde çadır kurarlar. Onlar festival alanında, festival bölgesinde çadır kurarlar. O zaman çadırlar nerede kurulur? Festival alanında. Yani yeni cümlemizin öznesi çadırlar. Yazdık çadırlar. Be artı fiil üç yazmamız lazım, lazımdı, hatırlayalım. Çadırlar dediğimize göre are. Sonra fiilin üçüncü hali. Fiilimiz put. Put biliyorsunuz düzensiz bir fiil. İkinci ve üçüncü hali aynısı. Yani put, put, put gibi. Put up. Yani çadırlar dikilir, kurulur. Nerede kurulur? Yani cümlenin devamını yazmamız lazım. In the festival area. Şunu in the festival area. Hani demiştik ben, sen, o, biz, siz, onlarsa yazmamıza gerek yok. Ama ille de yazacaksak by dedik. Ama they yazamıyoruz, bunu unutmayalım. O zaman şöyle yazmamız gerekir. Diğer örnekleri size bırakıyorum. Cevapları dersin sonunda görebilirsiniz. Bu derslikte bu kadar. Umarım faydalı oluyorumdur. Thanks anyway. Bye bye.